Bütüncül anti-aging'de başarılı olabilecek cihazlar ve yaklaşımlar nelerdir? Birincisi medikal ozon tedavisi ve damardan parenteral beslenme, mesela Myers kokteyli, C vitaminleri, alfa lipoik asit, e, N A C dediğimiz N-asetilsistein gibi bir takım takviyelerin damar yoluyla belli aralıklarla, belli protokollerde tekrarlanması bütüncül anti-aging için çok değerlidir. Bir diğeri sistemik olarak, sistemik olarak tüm bedende bağışıklık yanıtı üzerinden anti-aging yanıtı destekleyecek olan bir takım cihaz uygulamaları. Bunlardan ilki tüm vücut soğutma. Buna whole body kriyoterapi olarak da tıp literatüründe yeri vardır. Whole body kriyoterapi yani tüm vücut soğutma bir şoklama yarattığı için eksi yüz yirmi dereceye kadar, yüz kırk dereceye kadar bedeni çok kısa sürelerle şoklayarak soğuttuğumuzda aldığımız immün sistem yanıtıyla tüm bedende iyileşme başlar, yani gençleşme başlar. Bir diğer uygulamada tüm vücut yani total body, e, L E D terapi kabinleri. L E D terapide de kullandığımız kırmızı ışığın fotobiyomodülasyon dediğimiz, e, özel bir reaksiyonla vücutta iyileşmeyi ve tüm sistemde antiinflamatuar etkiyle de gençleşmeyi sağladığını söyleyebiliriz.